Google mu Meta mı yoksa Trendyol mu? Nereye reklam vermelisin? Ortalama bir bütçeyle ve bütçenizi verimli kullanmanız gerektiğini düşünerek bu videoyu çekiyorum. Paranız çoksa zaten tüm kanallara reklam verin. Ama tabii yine paranızı çarçur etmeyin. Bilen birilerine danışın. Eğer ürünleriniz niş ürünlerse, yani herkesin satın almayacağı ama belirli bir kitlenin de çok beğeneceği ya da belirli bir kitlenin gerçekten çok ihtiyacı olan bir ürünse Meta üzerinden de Google üzerinden de reklamlarınızı yayınlayacaksınız. Bu tarz ürünler pazar yerlerinde çok başınızı ağrıtır, hiç bulaşmayın. Kelime olarak nasıl aratılacağı pek bilinmiyorsa ki niş ürünlerde bu olabiliyor, o zaman ağırlıklı Meta üzerinden reklamlarınıza devam edeceksiniz. Google'dan da yeniden hedefleme reklamları ile destekleyeceksiniz. Biraz farklı ama niş olmayan ürünler satıyorsanız, yani ceket ama klasik ceket değil, çay tabağı ama klasik çay tabağı değil. Anladınız siz onu. O zaman pazar yeri reklamları, Google ve Meta reklamlarını en verimli şekilde kullanmalısınız. Çünkü rekabet yüksek. Ancak yine de ürünlerinizi kaliteli kreatif çalışmalarla Instagram kitlesinin önüne daha fazla düşürmelisiniz. Eğer basic ya da herkesin sattığı sıradan ürünler satıyorsanız satmayın. Yani e-ticarette yeniyseniz basic ürünlerle kendi sitenizden sizi tatmin edebilecek satış rakamlarına ulaşacağınıza şahsen ben inanmıyorum. Ha fiyatta iddialıysanız o zaman önce pazar yerlerinde tutturup sonra kendi siteniz için sosyal medya reklamlarını deneyebilirsiniz. Reklam konusunda bizim görüşümüz, bir profesyonelden mutlaka destek almalısınız. Yani artık Google ve Meta çok kolay şekilde reklam vermenizi sağlıyor ama bunu bir sorgulayın neden diye. Yani bu firmalar ne kadar çok insan kendi başına reklam verirse o kadar çok para kazanır. O yüzden profesyonel destek almadan reklam yayınlıyorsanız büyük ihtimalle bütçenizin en az yarısı çarçur oluyor demektir. Ayrıca pazarlama dediğimiz şey Meta panelinden ibaret değil. Bu konuya daha ayrıntılı dalacağız. Takipte kalın.